Arkadaşlar bugün sizlerle şehir yapımının birinci bölümündeyiz. Daha çok şehir yapımı için beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk. Bugün ne yapıyoruz Efe?
İzmir yolunu ve Karadeniz yolunu yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. E, bu seri, bu seri bizim devam edeceğimiz bir seri.
Evet.
E,
Arkadaşlar bu seri biraz, yani biraz dediğim çok uzun olabilir, böyle elli altmış bölüm falan. Çünkü çok büyük şeyler yapacağız.
e, sıkılırsanız e, yorumlara, yorumlara yazabilirsiniz.
Söyleyebilirsiniz. Daha ender çekeriz.
Aynen.
Daha
E, üç günde bir falan öyle öyle videolar çekeriz. E, sabah oluyor.
Arkadaşlar Minecraft'tan sıkılırsanız Minecraft'ı beş günde, dört günde, üç günde bir falan çekeriz. Bu arada arkadaşlar bu video böyle iyi bir ay iki üç like atarsanız çok seviniriz.
Çok beğendiyseniz, e, bütün seyircilerimiz çok beğendiyse e, on like veya beş like da öyle olursa Minecraft'ı beğendiğinizi açıklarsınız ve biz de çok seviniriz. Biz zaten seviniriz de Efe'nin dediği like'lara göre. Tabi her şey like değil.
Arda şu aynen şu sabah oluşunu çok seviyordum abi ya.
Önemli olan eğlenmek. Aynen şu gün doğumuna bak ya. Şimdi bu İzmir yolumuz bayağı uzun olacak değil mi Efe? Bayağı uzun olacak.
Evet, bayağı uzun olacak. Bu da yarısı bile değil.
Böyle küçük yollar, küçük yollar, e, böyle belki tek şeritli yollar da yaparız.
Aynen.
Bu, bu şu anda otoban.
Evet.
Çünkü, çünkü belki bir tane ada yap, belki belki bilmiyorum, belki Türkiye'yi bile yapabiliriz.
İzmir yolu otobanı. Beyler bu arada İzmirliler videoyu böyle bir like atarsa çok sevinirim.
Evet.
İzmirliler ve Karadenizler. Karadenizliler.
Ya biz belki bilmiyorum, belki kocaman bir Türkiye haritası bile yapabiliriz Bozcaada. Ee, belki adalar madalar yaparız Bozcaada falan.
Aynen. Aynen.
Belki vapur yaparız.
Çanakkale'yi de yaparız.
Çanakkale. Çanakkale'den vapurla.
Arda bu kadar yeter mi ya?
Yok.
Yağmur yağıyor.
Bence yetmez Efe. Bayağı uzun yapacağız.
Bence de. Aynen.
Evet arkadaşlar, e, videomuza devam ediyoruz.
Ah, bu seri çok uzun olacak ama çok da eğlendirecek.
Bir bakıyorum.
Arkadaşlar da severse.
Bu bayağı uzun olmuş. Git git bitmiyor. Bit bit bitmiyor. Son model arabası gitmiyor manitası.
<laughs> Ne kadar uzun olmuş?
Bayağı uzun. İstersen sen de bak. Ama Efe yine de devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Ben ışıklandırmaları her zaman olduğu gibi koyuyoruz.
Viskisi, vodkası, cappuccino tayfası, şekiller Dubai.
Arkadaşlar biz birazcık YouTube delisi olduğumuz için.
Heh.
Ya ka- kaleci e, kaleci olanlar, biz bir tane video çektik.
Evet.
Futbolla ilgili olanlar ve kaleci olanlar e, e, dünya akrobatik kaleci kurtarışlarına beğenmeyi, like atmayı unutmasınlar sakın.
Aynen.
Çünkü akrobatik kaleci gerçekten gerçekten ikinci videonun sonunu çok merak edeceksiniz.
Evet. A- adam efsane yani. Spoiler vermemişim ama efsane bir kurtarıştı.
İnanamayacağınız bir kurtarış.
Bir de el kol hareketi yapıyor. Neyse, söylemeyeyim daha fazla arkadaşlar, gidip kendileri izlesin. Spoiler verecek hevesi kaçacak. Bak şimdi ne kadar uzun olmuş. Oha. Yuh, bayağı uzun olmuş.
O bize devam etti. Tabi buradan Tekirdağ yoluna, İzmir yoluna, Karadeniz yollarına falan, e, İzmir yolu burası. Buradan Karadeniz yoluna geçit yapacağız.
Of.
Of.
Arkadaşlar bu arada e,
Bizi bu
Karadeniz yolu da bundan daha uzun olabilir. Ya bu video bir yarım saat değil de on beş dakika falan filan sürer.
on dakika bile olabilir.
Hı.
Evet. Arkadaşlar bence bence biz çok uzun bir yolu yaptık. Biz çok güzel.
Bence bu kadar yeter.
Bence yetmez.
Neden?
E, ama bir yerlerden sapması gerekiyor.
Aynen.
Arkadaşlar binalarımız çok güzel olacak. Bir tane biz bir tane site yapacağız. Bir tane site değil de iki tane ama bir tanesi çok iyi olacak.
Evet. Evet.
İnanam, inanamayacağınız kadar güzel bir site ya. Biz aklımızdan bile geçirmekte zor şey yaptık.
Evet.
Onunla, ama o sitenin bölümü e, bayağı uzun sürer. on bölüm falan. Çünkü çünkü çok güzel oldu. Çok güzel bir şey ya. Şehir yapmak. Biz de eskiden bir tane şehir yapmıştık. Ama e, o birazcık o şehir gibi değildi. O küçük bir yerdi. Değil mi?
Evet. Bu sefer büyük işe kalkıştık.
Yani belki Türkiye'nin yarısını yaparız.
Yuh.
Tabii ki ben de birazcık abarttım. Efe bu kadar yeter istersen.
Tamam, şu şu beş blok yapayım yeter.
Efe birazcık şey yap.
Tamam.
Şu yanlara birazcık site koyalım.
İşte evde, işte ev mi demek istiyorsun?
İşte site site yapacağız ya.
Ha, oha.
E, site yapacağız ya.
Evet.
Efe. İşte.
Şimdi bir apartman mı koyalım ya?
İlk bence senin girişini girişini yapalım.
Bence evlerin yanlarına apartman koyalım.
Efe ilk ilk e, girişini yapacağız.
Tamam, sitenin girişine bir bak.
Veya polis yok olmayacak şimdi.
Yok.
Efe şimdi şimdi sen bir giriş yap.
Nasıl? Giriş derken?
E, giriş.
He.
E, oto arabaların girdiği giriş. Tabii biz araba da yapacağız ama ama o kadar lüks arabalar ol- olmayacak.
Ulan ya.
Normal sakin bir araba olacak.
Şimdi, şimdi giriş şundan yapalım. Çit alalım şuraya.
Aynen.
Sonra buradan demir kapı alalım.
Bize çok güzel, sizi çok güzel videolar bekliyor.
Evet. Kapı alalım şöyle.
Zaten kanalımızı yeni açtık. Ee, o yüzden çok büyük bir like sayısı beklemiyoruz.
Şuraya taş duvar al. Allah, taş duvar. Alayım şuraya. Gelsin bakayım taş duvar bana. Şimdi arkadaşlar bizim kapıyı şöyle yapmamız gerek. Şuradan bir şey, arabaların giriş kapısı olacak. Bir de şey giriş kapısı olacak.
Tabii ki çok efsane bir otopark yapacağız.
Evet.
Biliyorsun Efe.
Evet. Bizim site gibi otopark yapalım mı yoksa şu efsane otoparklardan mı?
Efsane. Onlardan yapacağız.
Tamam. Dediğin otoparkı yaparız.
Ve havuzlu mavuzlu bir pist olacak.
Evet.
İnanamayacaksınız. Efe veya birazcık daha uzatsam mıydık yolu? Yo, Efe, Efe dur.
Yok ya, böyle iyi.
Efe ben yolu, yolu şey yapacağım.
Uzat.
Şu yana, yana döndüreceğim.
Çok kısa oldu kapı ama neyse. Kalsın böyle.
Boşver.
Açılıp kapanan şeylerden alalım.
Boşver. Biz yapabileceğimizi yapıyoruz vallahi.
Senin gidişinde şunu da yapacağım arkadaşlar. Şunu yapalım. Otopark girişi. Araba girişi yani. Arda ne diyorsun? Güzel mi oldu?
Bakayım. Bence güzel oldu.
Dur şu içten koyalım.
Ha, doğru.
Şimdi buraya bir şey yapalım. Nerede o? Nerede o? Abi. Şalter nerede ya?
Bence çok güzel bir şey oldu.
Şalter, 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 şalter. Ah burada. Ana, lan. Burada.
Şuraya koyulmuyor Arda. Şöyle yapalım o zaman. Şunun yerine şöyle bir taş duvar alalım. Bence fark etmezler. Fark etmezler derken yani. Yani şöyle çok zor kalsın.
Arkadaşlar şuradan böyle bir U dönüşü olacak. U dönüşünden böyle siteye girecek.
Evet.
Şuradan da bir Oo!
Arda,
Gördün değil mi?
kapıyı ben buraya yaptım.
Tamam. Güzel yapmışsın.
Şöyle, şöyle döndür onu.
Onu döndüreceğim zaten. Birazcık uzatacağım. Zaten kim?
Yanlış yaptım orada. Sen buradan döndürecektin.
Ne yanlış ya?
Bak. Şuradan döndürecektin. Şuradan giriş yapacaktın.
Mm-mm. Şey yok. Aynen doğru doğru.
No, dikkat et. Ben duvarlarına başlayayım sitenin. Duvarlar derken yani.
Neyse yine de şuraya doğru bir şey olsun. İleriye doğru bir yol olsun.
Evet.
Öyle bir yol olsun. Yani buradan bir, bir dönüş yolu.
Bence ileri yol olmasın. Çünkü
Yol bitsin orada.
tamam.
Arkadaşlar sitelerin normal giriş şeyine geldik. Yani normal beyazdan.
Ha, ben de şunu alayım da toprakları kırmasın, onları koyayım.
Buradan bir böyle bir dönüş yeri olsun.
Ha, şu siyahları da kır. Çünkü buradan sonra giderse sitenin duvarlarını yapamayız. Siteyi kaplayamayız.
Öyle bir şuradan bir dönüş olacak.
Bir, birazdan videomuzu bitiririz Arda ya.
Evet. Evet.
Fazla uzun olmasın arkadaşlar da sıkılmasın. Arda bir dakika ben şunu yapayım. Ben şunu yapacağım. Bir dakika bekle sen. Şuraya siyah beton. Hı. Siyah beton aynen. Hı, şöyle.
Ve bence orada yol bitmesin.
Bence bitsin.
Ama şimdi nereden başka bir yola girecek? O zaman o zaman
Şu yandan gitsin.
gitsin işte ya. Hangi yandan? Buradan.
Bak. Bak bak şuraya bir şey yaptım. Buradan gider.
Ha, tamam anladım. Kırmızı ışık falan koyalım.
Tamam.
Şu dönüş yerine.
Evet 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 evet. Saniye.
Uzun bir güzel tatlı bir kırmızı ışık.
Aynen. Şöyle tam yola doğru yapayım. Ha, şöyle güzel oldu.
Ya birazcık daha uzun yapalım.
Evet arkadaşlar.
Ee,
E, videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
geleceğiz. Birazdan bitiririz. Şimdi sitenin duvarlarını Arda sen de şöyle bir iki üç atalım. Bitiririz. Tamam. Arda e, köpek de yapalım. Bu arada.
Evet, evlerimize köpek.
Ha şey, koruyucu siteyi koruyan köpeklerden de yapalım.
He aynen.
Şöyle uzunlatalım. Orada kapı var. Ee, uzatıyorum Arda ben böyle.
Bu da olsun. Bu bizim küçük sistem olsun.
Bence büyük site olsun.
Site olsun bence.
Tamam, pek küçük site olsun.
Evet, burada bir kırmızı ışık kavşağı.
Evet.
Işık var. Şimşek çarpıyor.
Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna gelelim. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Cansınız.
Cansınız. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.